Malumunuz üzere ahir zamandayız. Kıyamet yaklaştı. Evlerde, ocaklarda, memleketlerde huzur denen bir şey kalmadı. Namaz, oruç, zikir, Kur'an, ahlak sıfır. Herkesin evinde sıkıntı var. Herkesin evinde bir bozukluk var. Sokaklar zaten saymıyorum. Çıplaklık oranı gittikçe artıyor. Millet zıvanadan çıkmış, millet yoldan çıkmış, millet azmış, millet kudurmuş. Bugün çıplaklar göğsünü gere gere geziyor, giyinikler utanıyor. Evet. Adama takke takıyorsun, utanıyor. Cübbe giyiyorsun, utanıyor. Ama o adam bir tarafını açmaya utanmıyor. He? Onun kadar cesareti yok mu be? Ben sana söylüyorum erkek kardeşim. Eğer giydiğin şort diz kapağının üstündeyse sen Allah'a isyan ediyorsun. Ve ben de kendi kardeşlerime diyorum ki sen Allah'a isyan edenden daha mı korkaksın be? He? Adam böyle göğsünü gere gere Allah'a isyan ediyor. Niye? Bir adam haram işliyorsa Allah'a isyan ediyor. Haram ne demek? Allah'ın yasakladığı şey demek. Şimdi sen Allah'ın yasakladığı şeyi yaparsan ne dersin? Ben yasak masak tanımam kardeşim. Ne demek bu? Allah Celle Celaluhu isyandır. Adam kısacık şortuyla, kız meselesini zaten karışmıyor. Onlar zaten Allah selamet versin. Onlar iyice yoldan çıkmışlar. Erkek kardeşime diyorum ki ben sana ne diyorum kardeşim? Şalvar giy. Ya hocam şimdi bu devirde şalvar mı olur da bu devirde şu olur mu? Bu devirde bu olur mu? Mu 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 derken böyle yuvarlana yuvarlana cehennem dibine gireceğiz. Az kaldı. O olur mu? Bu olur mu? Cübbe olur mu? Şalvar olur mu? Ya adam soymaya utanmıyor. O adam bir tarafını açmaya utanmıyor. He? Sen niye utanıyorsun? Ya bak şunu kafanıza sokun ya. Ya yanındaki arkadaşın her neyse yolda gördüğün adam Allah'a göğsünü gere gere isyan ediyorsa sen Allah Celle Celle niye göğsünü gere gere ya Rabbi bak ben senin emirlerine bak dinliyorum. Ben buradayım. Senin istediğin gibi giyiniyorum diyemiyor musun ya? Bir imanını kontrol et kardeşim. Evlerde huzur yok. Evlerde huzur için 3 şart. Ama nasıl 3 şart? Şimdi <sighs> huzurlu ev isteyen kardeşim Allah rızası için burayı dinlesin. Herkesin evinde sıkıntı var. Bunu biliyorum. Hissediyorum. Çünkü yani evlerdeki huzursuzluk sokaklara yansıyor. Adamın hayatına yansıyor. Evde 3 şeye çeki düzen vereceğiz. 1. Televizyona. 2. İnternete. 3. Telefona. Böyle şerh ede de gideceğiz inşallah. 1. Televizyona çeki düzen vereceğiz. Ne yapacağız mesela? Ya ben illaki bir şey izleyeceğim diyor. Hocam diyor o televizyon açılacak. Ya bazı kardeşler var, Allah selamet versin, ben diyor televizyonu kapatacağım uyuyamıyorum diyor. Televizyon açık olacak diyor. Var. Ya çok duydum yani sağdan soldan çok duydum. O televizyon açık kalacak diyor. O televizyon orada oynayacak, izlesem de oynayacak, ben onu izlesem de izlemesem de o açık kalacak, ben uyuyamıyorum kardeşim. Uyuyamıyorum diyor ya.
Tamam, Allah sana selamet versin. Bari aç da TRT belgeseli izle yani. Survivor izlerken uyuma. Televizyona nasıl düzen vereceğiz kardeşim? İlla ki bir şey izliyorsan, o televizyon açık kalacak diyorsan kardeşim, ya bir sohbet kanalı aç. Hocam ben zaten sohbetle işim yok diyorsan aç bir belgesel kanalı aç. Niye? Orada bir canlı görürsün, bir mahluk görürsün. Subhanallah dersin ya bak. Ben bunu yapıyorum ara sıra. Açıyorum belgesel kanalını. Öyle şeyler var ki yani mübarek Allah Celle Celaluhu nasıl yaratmış ya bak Subhanallah diyorsun. Var ya bir sevap alıyorsun. Bir günahlar dökülüyor. Aman ya Rabbi. Ne yapıyorsun? Ya bak basit bir şey ya. Televizyon açıyorsun abi. Mısır patlatmışsın. Baba içiyorsun. Çay bardağını göbeğin üstüne koymuşsun tabi. Öyle Subhanallah diye. Allah ne güzel yaratmış ya. Bak al sana sevap kardeşim. Ama bugün bizim televizyonlar ne ahvalde ya. Abi kime sorsam MasterChef izliyorum. Ya hoca diyor senin diyor sohbet şeye denk geldi diyor. Ben diyor MasterChef izledim. Hay MasterChef'inize ya. Ne var MasterChef'te abi? Yemek yapıyor. Ya arkadaş senin karın da yemek yapıyor. Mutfakta izle karını izle. Maşallah diyor, subhanallah diyor. Karı gaza gelir belki daha güzel yemek yapar. Karı demeyeyim, hanım diyeyim yani. Karı deyince kızıyorlar. Hanımın belki gaza gelir. Değil mi? Hanımlara da söyledik kardeşim. Hanım da mübarek buraya telefonu bir çakıyor baba. Oo, onu çeker, buna gıybet eder, ona söver, buna sayar, kaynanasına sektirir, kaynatasına söver. O yemeği yiyen çocuktan hayır gelir mi abi? He? Abi fırlama olur o çocuk. Vallahi bak fırlama olur ya. Ama ne yapacak hanım abla? Yasin'i ezberleyecek babacığım. He ezberlemiyorsa da koyacak baba yemek yaparken. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Onu yiyen çocuk ne olur abi biliyor musun? Hafız olur Allah'ın izniyle. Bununla alakalı bir sohbet var. Kısa geçtim burayı. Yemek önemli. Seni yedirdiğin önemli. Allah Allah. Bırak sen şimdi televizyonda saçma sapan şeyleri ya. Survivor her hafta birinci oluyormuş da. Bilmem Acun canlı yayında 3 milyon izlenmiş, rekor kırmış da. Muhabbetlere bak ya. Ha bunlar da Allah'ın razı olduğu şeyler değil mi? Evde huzur istiyorsan o televizyona çeki düzen vereceksin. He, tavsiye etmediğim, bak tavsiye etmiyorum. Ama illaki bir şey izleyeceksen kardeşim, tarih dizileri izle. Ya. Kuruluş Osman var, Payitaht Abdülhamit var yani. Daha ne diyeyim sana? Ya bunlar izle illaki ya var kardeşim, o televizyon açık kalacak diyor. Adam var paranoyak yani. Bizim evde televizyon açılması lazım. Olmaz diyor yani. Ben diyorum ki Allah rızası için adam gibi bir şey izle. Dedim ya hiçbir şey izlemiyorsan belgesel izle. O televizyona düzen vermezsen senin çocuğun Survivor izler. Büyüyünce ben de Survivor'a katılacağım der. El alemin karısıyla kızıyla çırılçıplak bir adada kalırlar. Kalırlar kardeşim, ne olacak o çocuklar? Hayır mı gelir? O Ses Türkiye izler. Ondan sonra ben de şarkıcı olacağım da elde mikrofon alıp tuvalette şarkı söyler. Niye tuvalette? He? Eko yapıyor diyor. Tabii. Eko yapınca ses daha kaliteli çıkıyor sanki. Allah selamet versin. Bir televizyona, iki internete. Bu internetler var ya, aman ya Rabbi. Hani diyorlar yani interneti iyiye kullanırsan iyi de kötüye kullanırsan da kötü. Ya interneti iyiye kullansan da kardeşim belli bir şeyden sonra adamın frenini patlatıyorlar. Ya gerçekten bak.
Ya en basitinden ya. Ya bir yere gireceğim, bir şey diyeceğim. Araya bir reklam sokuyor baba. Üf, adamın <laughs> tabii şarteller atıyor. Ya hocam diyor tam diyor böyle bir işte bir şey yapıyorum, bir şey okuyacağım diyor mesela. Yandan diyor bir abla çıktı diyor. Benim diyor bütün fren patladı diyor. Ne oluyor? Ne yapacağını da insan şaşırıyor kardeşim ya. Vallahi billahi millet yani Müslümanı da yoldan çıkartmak için her şeyi yapıyorlar. Gerçekten bak çok sıkıntı bu. Yani en güzeli abi mağarada yaşamak. Bak ciddi makara yapmıyorum ha. En güzeli mağarada, ormanda yaşamak abi. En güzeli. Hiçbir şey görmüyorsun abi. Hiçbir şey abi. Ye iç yat, ot ye su iç, ot ye su iç, namazını kıl yat aşağı. Niye? Gıybet yok, dedikodu yok, kadın yok, hiçbir şey yok, iftira yok. Yap ibadetini kurtul ama işte internet olunca işin içinde oluyor. Ondan sonra neye dikkat edeceğiz? Telefona. Telefon herkes böyle, herkes. Böyle misafir gelmiş böyle baba halka yapmışlar. Herkes böyle ama kimse kimseyle konuşmuyor. Sanki PUBG turnuvası yapıyorlar. Baba multiplayer kapışıyor mu diyor orada. Ya yapıyorlar bunu ya. Adamlar ben gördüm misafirlikte. Bak 5 kişi mi her neyse herkeste telefon. Biri Facebook'ta baba, biri Twitter'da, biri Twitter'da, biri Twitter'da abi. Herkes farklı bir kanalda geziyor. Ne olacak bu işten? Hayır gelir mi? Bak kardeşim ben sana şunu söylüyorum. Bu geçen bir yerde gördüm. Hatırlayan, yanlış hatırlıyorsam bana hatırlatın. ATV olması lazım. Onlar da yani Müslüman diyoruz, ehli sünnet diyoruz, o hepsinden beter bunlar ya. Ya abi alttaki yazıya bakın, Allah rızası için burayı dinleyin. Ablanın ismini unuttum. Bilmem ne hanımın 3 çocuğu da başka erkekten. Bak bak. Kadının 3 tane çocuğu var. Üçü de ayrı kocadan, kocayı arıyorlar. Ne yapacaksın kocayı bulunca abi? Ne yapacaksın? Ulan ya işte televizyon bu. Abicim televizyonda izliyorlar dizileri, pembe dizileri, zenginleri görüyorlar. Biraz da fakirse abi, elinde telefon varsa internetten bir tane zengin de hanım abla da biraz saftirikse diyeyim, Allah selamet versin abi, kandırıyor. Kadın oradan manitasıyla yazışıyor. Koca oradan manitasıyla yazışıyor. Ha, çıkıyor kardeşim ya. Habere çıkıyor ya, ben bunu da gördüm. Diyor ki bilmem ne hanım bilmem ne beyin şeyin kocasına kaçtığı için onun karısı da onun kocasına kaçmış. Bak bak. Onun karısı onun kocasına kaçıyor. O kocanın karısı da buna kaçıyor. Ne yapıyorlar bunlar abi? Var bu memlekette. Bu televizyonlar hep bunu yapıyor. Hayır bir de bunları reklam ediyorlar ki millete sanki teşvik veriyorlar ya. Sanki ya geçen hafta ben size burada ne anlattım abi? Ensest ilişkiler yayıldı demedim ben. Kimin eli kimin cebinde, o onunla bu bununla. Abi bunlar televizyon. Abi koca orada sevgilisiyle yazışıyor, haberi yok. Karı orada sevgilisiyle yazışıyor, kocanın haberi yok. Çocuk orada ne halt ettiği belli değil abi. Televizyona, internete, telefona düzen getirmezsen kardeşim evler bu hale gelir. Evde niye huzur yok abi? He abi. Sonra evde Survivor izlersen, O Ses izlersen, Survivor O Ses diyor da inşallah bize telif melif atmaz buna. Gerçi bundan bir şey olmuyor herhalde ya.
Neyse olursa da Allah Celle Celaluhu bizim arkamızda inşallah. İnternete dikkat edeceksin. Televizyona dikkat edeceksin. O telefona dikkat edeceksin kardeşim. Gerekirse tuşlu kullan. Tuşlu. Aman ya Rabbi ya. Vallahi o tuşlu kullanan var ya. Yani onların mertebesi var ya. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Her baba yiğidin harcı tuşlu telefon var ya. Helal olsun yani. Vallahi her baba yiğit yapamaz ya. Abi şey meselesi yani bu. İtikat meselesi, iman meselesi bu. Devam ediyoruz. 3 şeye çeki düzen vereceğiz dedik. Neye? Televizyona, internete, telefona. Aslında bunlar çok uzun meseleler de yine sohbet 5 saate çıkacak arkadaşlar. İlk defa gelen var mı? 5 saat deyince bir daha gelmiyormuş. Tövbe ediyormuş. <laughs> Neyse tamam, ben kısa tutacağım inşallah.